üç yıldır görev yapan yirmi bir yıllık polis memuru Turgay Tiryaki de hobi olarak yaptığı yağlı boya resimlerini polis evinde açtığı sergiyle vatandaşların beğenisine sundu.
Hoşuma gitti. Kurşundan dolayı yaptım.
Elvis Presley'e benziyor. Olabilir. Önce tabii ve arkası.
Burada şey var.
Şurası.
Orada da duvarda resim var. Anahtarlı. Orada anahtarlı duvarda resim var.
He, arkasında he, duvarda resim var. Evet.
Resimleri herhangi bir konuya da temaya bağlı kalmadan yaptığını belirten Tiryaki, çocukluğundan beri resimle uğraştığını ifade etti. Tiryaki, çocukluğumda eve gelen misafirlerin kara kalemle resimlerini yapardım. Eşyaların resimlerini yapmaya çalışırdım. Sürekli doğayı gözlemlerdim. Bu birikimler ve merakla resimler ortaya çıktı dedi.
Resimler benim şimdiye kadar yapmış olduğum birikimlerim. Yani herhangi bir konusu, teması yok. Ee, tamamen esinlendiğim, hoşuma giden görüntülerden aldığım e, izlenimlerle yapmış olduğum resimler. Vallahi ben kendimi bildim bileli resim yapıyorum. Çocukluğumdan beri yapıyorum yani. Hatta çocukluğumda eve gelen misafirlerin resimlerini yapardım kara kalemle. Yani ne bileyim eşyaların e, resimlerini yapmaya çalışırdım. Yani sürekli doğayı gözlemlerdim. Ben iki bin üç senesinde söylediğim gibi e, polisli, e, polislik mesleğine girdim. iki bin dört senesinde de ilk atandığım Erzurum e, Erzurum ilinde e, Atatürk Üniversitesi Resim Öğretmenliği bölümünü kazandım sınavda. dört sene okuduktan sonra orayı bitirdim. Yani şu an elimde e, resim öğretmenliği diplomam da var. Burada yirmi yedi tane resim sergileniyor. Polis haftası münasebetiyle e, resimlerimizi getirdik. E, bayağı bir ilgi de oldu, beğeni de oldu sağ olsunlar. Normal bir insandan alınan e, şeye göre, ne bileyim etkiye göre daha fazla bir etki yaptı.